Hadi gidelim.
Bu taraftan gidelim Ege. Bak buralar doğal oluşum. Buralarda herhangi bir elle yapılan bir şey yok gibi ama ilerlerde işaretler var. Şimdi bu bölge şey Ege. 5000 yıllık tarihe sahip. Yani Selçuklu, Bizans, birçok imparatorluğa burası ev sahipliği yapmış. Burada mutlaka mutlaka daha önceden bırakılan gömü tarzı şeyler vardır abi. Ha, detaylı aramak lazım ama bizim tabii öyle gömü aramayla falan işimiz olmadığı için ben çok fazla arama işine girmiyorum ama işaret okumayı seviyorum.
Aynen abi. Toprak var. Değil mi?
Bakıyorum. Keyif oluyor. Şöyle turluya turluya gidelim bak.
Biraz uzun gel.
Buralarda oyuklar var.
Bakalım şöyle.
Bu bölge çok uğrak bir yer değil. Daha önce de ben çok gelmedim tabii. Biraz dolaştım ama detaylı bilmiyorum. İşte size biliyorum.
Abi burası ne? Burada kazmışlar. Yok kazmamışlar burası.
İşte kazılmış ya. Buraları kazmışlar herhalde, doğru mu?
Her yer deşelenmiş.
Evet. Ya burada arayan çok olmuş. Bulan da çok olmuştur. Mutlaka olmuştur da. Tarihi dokuyu zedeliyorlar. Yani toprağı bir yerleri kırıp dökmek değil mesele.
Evet. Ama kamera var. Şöyle.
Ama olur ya şansımıza böyle bir ayağımızın altına bir şey takılır, bir şey çıkar.
Aynen.
Şurada giderken topraktan kaymıştır ne bileyim. Gel Berat'cığım gel. Gele geç, şu tarafa gidelim abi. Bak şurada boyut var ya.
Oyuk var abi, bakalım şöyle.
Aslında orada da bir mağara gibi bir şey var da girsek mi diyorum.
Bakalım abi.
Bakalım abi şöyle.
Biraz tedirginim işin açıkçası Berat. Gel abi.
Abi yılan lan çıkar, dikkat et ya.
Evet burada da boyut var ama burası biraz tehlikeli ya.
Devam et kamerama.
Evet abi bakın. Bakın şu aralarda bir şeyler çıkabilir işte. Taşlar tuzaklı gibi yalnız ha, dikkat edin. Berat buradan geçemezsin herhalde sen. Elinde kamera var, biz geri çıkalım. Geri çıkalım biz.
Aslında.
Buradan mı çıkalım?
He buradan çıkalım abi.
Çıkabilecek misin?
Çıkarım çıkarım.
Biraz zorlu tırmanış olacak, haberin olsun. İstersen kaydı kapat, tekrar açabilirsin veya kamerayı bana ver.
İstersen kaydı bana ver, kaydı bana ver. Kaydı duydurma.
Ha sen çık, sen al. Ver elini bana. Ver elini bana. Geç abi. Evet biraz sıkıntılı yerlerdeyiz.
Kamerayı al Berat.
Ver abi bir saniye. Al Berat'cığım. Sen çekimine devam et. Gel kardeşim.
Berat.
<laughs> Berat'cığım.
Ben çıkıyorum abi buradan.
Ege abi de çıkarayım ben. Olduğun yerde dur da.
Aynen etrafı çek şöyle.
Berat etrafı çek abicim. Bu tarafları komple çek. Ver abicim. Dur.
Çek.
Buradan geçiş var mı abi?
Abi
Berat görebiliyor musun geçiş? Buraya girdik de.
var gibi de zor. Alttan geçeceğiniz ama.
Eğileceğiz mi?
Alttan ileri geçeriz.
Geç abi.
Dur bakayım abi. Şöyle üstüne basıvereyim ben. Evet abi. Biraz sıkıntılı yerlerdeyiz ama dediğim gibi buralar komple define yatağı olabilir hacı abi. Ha bak burada bir oyuk var, mağara var Berat.
Aman abi bekle.
Gelebilecek misiniz bu tarafa?
Geliriz geliriz.
Bir dakika abi geliyoruz.
Ve dikenli bir bitki var ama dikkat edin, burası tehlikeli.
Geçebileceğim mi?
Geçtim.
Evet abi burayı da kazmışlar ha.
Almışlar mı abi burayı?
Komple kazmışlar buraları bakın. Tam altımız çukur, dikkat edin ha. Defineciler kazmış.
Mesela şu içeriği sen çekebilirsin bak.
Ben aşağı ineyim, kamerayı alayım arkadaşlar size. Burası biraz sıkıntılı, şeye düşmeyin.
Ha burayı hakikaten oymuşlar.
Burada da oyuk var.
Ver bak çekeyim ben.
Koymuşlar, burayı da kazmışlar zaten Berat.
Ver çekeyim ben.
Bir dakika.
Kamera el değiştirsin Berat. Verebilirsin.
Bir dakika abi.
Hoppa. Abi biraz sıkıntılı yerlere soktum sizi ama idare edin. Şöyle göstereyim, burayı boydan boya kazmışlar yani burada ya bir şeyler çıktı bıraktılar ya da çıkaramadılar bıraktılar ama kazılmış yani buralar.
Berat atlayacağım. Valla.
Çukuru görebiliyoruz şöyle herhalde. Şurada bir küçük bir mağara var. Gene el yapma bu da. Yani mağara da değil, in gibi bir yerde. Ama kullanılmış çünkü karşıya bakarsanız şöyle burayı da kazmışlar arkadaşlar.
Zamanında
Burada kazılmadık yer bırakmamışlar. Küçük cepler var karşı taraflarda. Muhtemelen şamdanlık dedikleri mum falan koydukları yerler.
burayı falan neyle varmışlar abi böyle?
Yukarıda bir mağara var.
Abi bana müsaade etsene.
Yukarıdan aşağı inen merdiven gibi bir şey var arkadaşlar, bir bakın bir. Görüyor musunuz?
Bakayım abi. Bakayım bir dakika.
Sanki basamak gibi yukarıdan aşağı inerek kullanmışlar buralar bence.
Kesinlikle abi.
Buralar sonradan bence dolmuş abi. Bak yukarıdan aşağı inmişler bunlar inerlerken.
Abi
Görebiliyor musunuz ha?
Ha, merdiven mi?
aynen şuralar.
Ha aynen. İki tane var güzel.
İki tane.
Bir tane de değil.
Evet. Yani daha önce orası bir amaçla kullanılmış artık belli de.
Bir dakika.
Basamaklar da var abi, baksana basamak.
Abiler burası 5000 yıllık bir tarihe sahip dediğim gibi.
Şuralarda.
Evet orada da basamak var.
Basamaklar.
Alabilirsin Berat. Yani mutlaka ve mutlaka daha önce burada yaşayan insanlar bir şeylerini bıraktılar yani. Önceden banka mı vardı?
Abi bir mağara gibi bir şey bulalım da girelim bakalım şöyle ne var ne yok.
İlerlerde bir iki mağara daha vardı. Ha, bir tane burada var arkadaşlar.
Burada mı?
Bakın tepeyi görüyor musunuz?
Evet.
Berat. Hortum sarkıttıkları yeri görüyor musun abi? Mutlaka definecilerin işi. Kazı yapmak için muhtemelen oraya tırmanmak için kullandılar hortumu da.
Yalnız toprak çok kaygan abi.
Burası eski bir ibadethane belli bak. Şey var. O minber var. Karşıda teşvik bölüm var. Evet abi buralarda kazmışlar.
Oo.
Oo burası bayağı derin kazılmış ama. Telefon düşme, dikkat et de. Çok derin kazılmış abi burası. Hatta bu tarafa doğru gitmiş. Bu tarafa doğru gitmiş.
Su mu?
Suda herhalde yağmur suyu zannedersem.
Su var abi içinde.
Ya tam minberin altını kazmışlar ve bulmuşlardır burada.
Şurası da tespitli herhalde ya.
Bak burayı da kazmışlar abi. Burada bir şey varmış muhtemelen. Yani burası ibadethane ise burada ne vardı acaba? Yani biraz abes ama tuvalet değildir burası. Ocak gibi kullanılmış bir yerdir muhtemelen.
Baca yok ama abi ya.
Baca yok gerçi. Arkadaşlar bu işin tuhaf yanı bunların kazdıkları yerler var ya. Kazdıkları yerlerin işte attıkları kumun içinden mutlaka bir şeyler çıkar. Ben çok dik getirdim yani. Çok ararım öyle yerlerde. Şuralarda deşelesem bir şeyler çıkabilir diye.
Eşeleyelim lan onun üstünü.
Belli mi olur ha?
Uğraşalım mı be?
Uğraşalım hadi.
Bak abi buralarda kazmışlar.
Alttan üstten bir şey çıkarsa çıkar şansımıza. Ama abi çok tozlu ya. Bıraksak mı ki? Belki bir şeyler çıkar abi ya. Yalnız harika bir yerler ya. Şu manzaraya baksana bir ya.
Evet.
Biraz şu tarafa baksana bir. Manzarayı çek biraz da. Neyse eşeleyelim buraya gel.
Sen manzarayı çekerken biz de eşeleyebiliriz.
Biraz. Yok eşeleyelim ya. Yan falan da var abi. Burada icraat var yani. Burada çok oturmuşlar. Abi şans çıkar mı çıkar.
Abi duvarları da kazmışlar bakın.
Abi bir şey buldum arkadaşlar.
Poşet.
Bir şey var. Poşette bir şey var.
Çıkart abi.
Ana.
Allah Allah.
Abi define bulduk. Hem de ne define.
Bayrak mı abi o ya?
Abi definenin kralını bulduk abi. Evet arkadaşlar definemizi bulduk.
Evet abi.
30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Nice şan ve şöhretle nice yıllara inşallah. Türk milleti sağ olsun.